Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Ben bir ayda bir YouTube videosu atan YouTuber'ınız Emre Önemli. Tekrardan hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Among Us oynayacağız arkadaşlar. Bakalım eskisi gibi mi? Ben 1-2 sene önce de aynı videoyu çekmiştim, İçinden geçilen bir oyun diye. Değişmiş mi? Tekrar bakacağız arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. O zaman hadi geçelim arkadaşlar. Videonun ilk bir kısmına baktım. Menü aynı. Şu menü aynı. Şu menü değişmemiş. Play'e bastığımızdaki online menüsünden sadece şu menü bir değişmiş. Başka bir şey değişmemiş ana menüde. Başka ben menüde biraz daha gezmek istiyorum. Şunları zaten aldıydık. Petim yok zaten, bu normal. Kıyafetlerim bu. Şapkam bu kadar. Arada güncellemelerle gelen şapkalarda bedava verdiler. Öyle çok da bir değişiklik olmamış. Shop'a bakalım abi. 433 tane şeyim varmış. Hazır gidip bari bir şey alalım. Bunu güzelmiş bak. Bu template'leri seviyorum. Bunlar güzel oluyor. Hatta gidip şimdikini de kullanabilirim. O zaman abi hadi başlayalım. Ama dediğim gibi başlamadan önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Klasik moddan gidelim. 2 imposterımız olsun. Tek şu haritada olsun. Tamam. Aa, refresh yaptım. Güzel güzel. Tam girdim başlıyorlarmış. İyi güzel. Yükleme menüsü gelmiş oyuna. Yükleme menüsü yoktu. Ya bir önceki videoda crewmate olmuştum. Ekipten olmuştum. Bakalım bu videoda imposter olabilecek miyiz? Admin'deki zaten o sweep kart olayı var. Yani onu yapmaya gideceğiz. Onu tekrar sonra da oyunla ilgili değerlendirme yapacağım. Aa, etrafta evet oyunun doğum günüyle ilgili tekrar bir şeyler koymuşlar buraya. Ya da başka bir şeyin doğum günüyle ilgili mi? Oo, elektriği kapamışlar. Sıkıntı var o zaman. Haydi. Haydi. Şunu sansürleyeceğiz. Şunu sansürleyeceğiz. Şimdi bunun tehlikeli. Bendeki İngilizce bu kadar. <laughs> Elektriği kapatmışlar, ondan şüphelenmiş herhalde o da. Geçin diyor. Büyük ihtimal bu benden şüphelenecek. Aa, Türkmüş bu. Evet. Herkes geçmiş. Evet, herkes geçmiş. 2-3 kişi birbirini oylamış. Geri kalan da herkes geçmiş. Tamam. Kimse seçilmedi. Çünkü geçtiler. Elektrikte bir şey yok. Benim Medbay'de işim var. Medbay'e ineyim. Yok, Medbay buradan inilmiyor ama. Dead body reported. Elektrikte bulmuşlar. Hinata Red demiş. Hinata ha, pembeli. Bakalım mı? Herkes Hinata diyor. Oo, herkes Niko'ya basmış oyu. <laughs> Bakalım o mu çıkacak? Ben beyazdan çok şüphelendim ama. Tamam, şunu ben bir atayım hemen. Bu arada Medbay'deki işimiz de tamamlanmış. Ona da gidip bakacağız. Şurayı da atalım hemen. Burada okey. Medbay'e hemen gidelim. Tamam. Buraya basacaktık, unutmuşuz. Navigasyon ne taraftaydı bu arada? Şu taraftaydı galiba.
Şerefsiz. Ulan be, ben beyazdan boşuna şüphelenmişim. Onu da öldürmüşler. Yok lan, bu gri mi oluyor bu? Yok, gri şu siyah abi, net siyah. Black la black. <laughs> Aa, bence Tufa mı kardeş demiş. Vardım da öldüm kanki, kusura bakma vallahi. Aa abi siyah, ben beyazdan çok şüphelenmiştim ya. Görevini yaparken görünmüyordu çünkü. Biz oylamaya yapamıyoruz tabii ki de. Gri gitti. Bakalım o çıkacak mı ben? Ama siyahtan hiç şüphelenmemiştim de. Was not an ejected. Ya pardon, was not an imposter. Dur ya, ben şunu izleyeceğim. Aynen. Nerede o? Heh. Şuna bir bakalım bakalım. Şerefsiz ventledi ya bir de. Pembe öldü. Açık pembe öldü. Şimdi kırmızı deniyor. Kırmızı hangisi? Aa, kırmızı ölmüş oğlum. Heh, sonunda ya. La bu da skip diyor ya bir de. Geçelim diyor. Birinin şunu işaretlese ne güzel olur. Bakalım herkes kimi seçecek. Geçmediler. Hinata'yı dediler. Bakalım o ne çıkacak. Imposter çıkmadı. Bakalım o ne yapacak. Kapattı. Vent attı. Adam vent arası gezmesini izliyorum şu an. Çıkalım biz bence buradan. Yeni oyuna geçelim diyorum. Bu sefer de filter'dan bunu seçeceğim. Bu sefer de şu haritayı seçeceğim. Hadi bakalım. Refresh attım. Bir daha attım. Merhabalar, merhabalar. Kaç kişiyiz? O, bir kişi kaldı. Ne oldu? 11 kişiydi. 14, normalde 15 kişiydik, 11'e düştük. Saat 6:44 olmuş. Ben Skeld haritasını seçtim ama. Ne bu şimdi? Diyor sıralı katliam yapıyor mu?
Salmayacak beni ya. Bitti. Herif tek attı hepimize ya. İşte geldi mi başlayacak. Ya bir de bunu yapıyorlar ya. 4 3 2 1. Bak gene çıktılar ya. Bir türlü başlatamıyorlar ya. Lan gene olamadık. Hangi haritayı seçtiler? The Fungal haritasını mı seçtiler? Haydi birader. Tamam. Ben es geçtim herif. Lan son bir görevim kaldıydı ya. Çıkalım. Hadi bakalım, darısı sıradakine inşallah. Hadi bakalım inşallah. İmpostor olacağız artık bir zahmet. Yoksa birkaç kez oyun değiştirdikten sonra ceza yiyorsun. Gene olamadık. Biz bari görevleri tamamlamaya çalışacağız bu sefer. Öyle bir avantajımız olsun artık yani bir zahmet. Oo, görevler de fazla. Her yere bir görev koymuşlar. Ama gelme. Ama gelme işte ya. Sıradaki. <laughs> Evet geldik. Bakalım başlayacağız inşallah. Ama artık bu sefer impostor olmak istiyorum. Olmazsa çıkacağım artık. Daha impostorumu kendisi seçiyormuş. Oyun hakkındaki değerlendirmelerimizi yapacağımız kısma gelelim.
Evet arkadaşlar, oyun bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi menüler değişmiş. Oyunun iç şeyi de değişmiş. Tabi saklambaç modu da gelmiş. Bir önceki videoda bunu denemiştik. Yine impostor olamamıştık. Bu sefer oyunları değiştireceğiz diye ceza yemiştik hatta. Ama çok değişmiş ve cidden artık bir keyifsiz hale gelmiş oyun. Yani bu pandemi zamanındaki gibi de değil yani. Yapamamışlar. Güncelleme çok geç getirdiklerinden dolayı da bence bu hale aldı artık. Çünkü güncelleme getireceğiz diyorlar. Güncelleme bir yıl sonra falan geliyor. Yani güncelleme trailerını yayınladıktan bir yıl sonra falan geliyor güncelleme. Abartmayayım da gene tam şey yapmayalım. Ama oluyor yani öyle durumlar. O zaman arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. Aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Oyun hakkındaki değerlendirmenizi de bekliyorum sizin aşağı. Siz de oynuyor musunuz şu anda, nasıl oyun sizin açınızdan? Bunları da merak ediyorum. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay ve kendinize iyi bakın.